Mesih Aleyhisselam'ın 5. halifesi 4 Şubat 2022'de İslamabad Mübarek Camii'nde Cuma hutbesi verdi. Hutbe çeşitli dillerde tercüme ile birlikte MTA televizyonunda canlı olarak yayınlandı. Huzur Enver, Kelime-i Şehadet ve Fatiha suresini okuduktan sonra şöyle buyurdu. Bugünlerde Hz. Ebu Bekir radıyallahu anhu'dan bahsediyorduk ve bazı gazveleri anlatmıştık. Abdurrahman bin Gugam radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kureyza'ya doğru yola çıktığında Hz. Ebu Bekir ve Hz. Ömer Peygamber Efendimiz'e şöyle arz ettiler. Eğer halk sizi dünyevi bakımdan gösterişli elbiseler içinde görürlerse İslam'a girme arzuları artar. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Benim Rabbim benim için Ömer bin Hattab'ın misalinin melekler arasından Cebrail gibi olduğunu bildirdi. Allah her ümmeti Cebrail vasıtasıyla helak etti ve onun peygamberler arasındaki misali Nuh'un misali gibidir. O demişti ki, Ya Rabbi, kafirlerden hiçbirini yeryüzünde barınmış halde bırakma. Ebu Bekir'in misali de Mikail gibidir. Yeryüzündeki insanlar için mağfiret talep ettiğinde onun misali Hazreti İbrahim aleyhisselam gibidir. O demişti ki, bana uyan kimse şüphesiz bendendir. Ancak kim bana itaatsizlik ederse şüphesiz yalnız sen çok bağışlayan ve çok merhamet edensin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer siz ikiniz herhangi bir konuda ittifak içinde olursanız ben sizin önerinize karşı çıkmayacağım. Ancak istişarede sizin durumunuz farklı farklıdır. Tıpkı Cebrail ve Mikail, Nuh ve İbrahim'in misalleri gibi. Bir rivayete göre Beni Kureyza gazvesinde Hazreti Sa'd ve Hazreti Ka'b bin Amr Mazani de okçulardandılar ve çok ok atmışlardı. Gecenin bir bölümü geçince bunlar kendi yerlerine döndüler ve Hazreti Sa'd bin Ubade'nin gönderdiği hurmaları yiyerek idare ettiler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer de hurma yiyorlardı. Peygamber Efendimiz, hurma ne kadar güzel bir yemektir diyordu. Hudeybiye Barış Anlaşması'ndan geçmiş hutbelerde bahsedilmişti. Bir rüyaya istinaden Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1400 sahabe ile birlikte Hicri 6 yılı Zilkade ayında umre niyetiyle yola çıktı. Sonra Mekkeli kafirlerin onların Mekke'ye girmesine engel olmak için hazırlandıklarını öğrendi. Sahih-i Buhari'deki bir rivayette şöyle anlatılmıştır. Bu olay münasebetiyle Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Kureyş arasında anlaşma şartları karara bağlanmıştı. Fakat henüz imzalar atılmamıştı. O sırada Suheyl bin Amr'ın oğlu Hz. Ebu Cendel radıyallahu anh zincirli bir vaziyette geldi. Mekkelilerin elçisi olan Suheyl bin Amr onun geri verilmesini talep edince Hz. Resulullah onu Kureyş'e geri verdi.
Hazreti Ömer dayanamadı ve Peygamber Efendimiz ile aralarında şu konuşma geçti. Ya Resulallah, siz Allah'ın hak peygamberi değil misiniz? Evet, öyleyim. Biz hak üzerinde değil miyiz ve düşman batıl üzerinde değil mi? Tabii ki öyledir. Kesinlikle biz hak üzerindeyiz ve düşman batıl üzerindedir. O halde bizi zillete düşüren bu şartlara niye katlanıyoruz? Ben Allah'ın peygamberiyim ve Allah'ın ne istediğini biliyorum ve ona aykırı davranamam. Benim yardımcım sadece O'dur. Beytullah'ı tavaf edeceğimizi siz söylememiş miydiniz? Acaba ben mutlaka bu sene tavaf edeceğiz mi demiştim? Hayır, öyle demediniz. O halde bekle. İnşallah mutlaka Mekke'ye girip Kabe'yi tavaf edeceksin. Ancak Hazreti Ömer teselli olmadı ve Hazreti Ebu Bekir'in yanına gidip ona da benzer şeyler söyledi. Hazreti Ebu Bekir de aynı cevabı verdi. Fakat aynı zamanda şöyle dedi. Bak Ömer, Allah Resulü'nün üzengisine koyduğun elini gevşetme. Çünkü vallahi bu zat haktır. Hazreti Ömer şöyle anlatır. Sonradan ben çok pişman oldum. Sergilediğim bu zayıflığın etkisini gidermek için bir tövbe renginde çok nafile ameller yaptım ki bu zafiyetin lekesi silinsin. Siret Hatemin Nebiyyinde şöyle yazılıdır. Hudeybiye Anlaşması'nın metni iki nüsha hazırlandı ve şahit olarak Müslümanlar tarafından imza atanlar Hz. Ebu Bekir, Hz. Ömer, Hz. Osman, Hz. Abdurrahman bin Avf, Hz. Sa'd bin Ebi Vakkas ve Hz. Ebu Ubeyde bin El-Cerrah'tı. Hz. Ebu Bekir her zaman derdi ki İslam'da Hudeybiye Anlaşması'ndan daha büyük fetih yoktur. Hz. Ebu Bekir'in Beni Feraze tarafından yaptığı seriye Hicri 6 yılında oldu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ebu Bekir'i bu seriyenin lideri olarak görevlendirmişti. Hz. Mirza Beşir Ahmet bu seriyeden bahsederek o seriyede müşriklerin birçok adamının ya öldürüldüğünü ya da esir alındığını beyan eder. Esirler arasında yaşlı bir kadın da vardı. Onun sayesinde Mekkelilerin elinde hapis olan bazı Müslümanlar özgürlüklerine kavuştular. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hicri 7 yılı Muharrem ayında Hayber'e doğru yola çıktı. Tarih ve siret kitaplarının çoğunda yazdığına göre Hz. Ebu Bekir ve Hz. Ömer sırayla ordunun komutanı yapıldı. Ancak onların eliyle kale fethedilemedi. Bununla birlikte Lahor'da yayınlanmış olan Seyyidna Sıddık Ekber adlı kitabın yazarı şöyle yazar. Kalenin biri Hz. Ebu Bekir'in eliyle fethedildi. İkinci kale de Hz. Ömer'in eliyle fethedildi. Ve üçüncü kale Kumus'u Hz. Ali fethetti. Hayber gazvesi fethinden sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer akrabalara ilaveten Hz. Ebu Bekir'e de 100 vesk, yaklaşık 100 deve yükü buğday ve hurma verdi.
Kureyş'in müttefiki olan Beni Bekir, Hudeybiye anlaşmasına aykırı davranarak Müslümanların müttefiki olan Beni Huza'ya saldırdı ve Kureyş de silahlar ve atlarla Beni Bekir'e yardım etti. Böylece Hudeybiye anlaşmasının şartlarına uymayınca o zaman Ebu Süfyan Medine'ye geldi ve Hudeybiye anlaşmasını yenilemek istedi. O Hazreti Resulullah'ın yanına gitti ama Efendimiz onun hiçbir sözüne cevap vermedi. Sonra o Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in yanına gitti ve onlardan Hazreti Resulullah ile konuşmalarını istedi. Fakat her ikisinin de reddetmesi üzerine Ebu Süfyan başarısız olarak geri döndü. Hicri 8 yılında Ramazan ayında Mekke gazvesi oldu. Buna en büyük fetih gazvesi de denir. Tarihi Teberi'de şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara sefer hazırlığı yapmalarını emretti. Efendimiz kendi ev halkına da eşyalarını hazırlamalarını söyledi. Hazreti Ebu Bekir kızı Ayşe'nin evine gittiğinde Peygamber Efendimizin eşyaları hazırlanmıştı. Siret Halebiye'de şöyle yazılıdır. Hazreti Ebu Bekir bu konuda Hazreti Ayşe'den bilgi almak istediğinde o zaman Hazreti Resulullah da eve teşrif etti. Hazreti Ebu Bekir'in sorması üzerine Efendimiz Kureyş ile karşılaşma niyetimiz var buyurdu. Hazreti Ebu Bekir Kureyş ile aramızda Hudeybiye anlaşması devam etmiyor mu diye sorduğunda Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Evet ama onlar hainlik yaptılar ve anlaşmayı bozdular. Şimdilik bu konuyu gizli tut. Hazreti Müslih Mevud radıyallahu anh şöyle der. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emri üzerine binlerce kişilik ordu hazırlandı ve Efendimiz savaşmak için çıktığında şöyle dedi. Ey benim Rabbim! Sana yalvarırım ki sen Mekkelilerin kulaklarını sağırlaştır ve onların casuslarını kör et. Onlar bizi ne görebilsinler ne de bizimle ilgili bir şey kulaklarına gitsin. Medine'de yüzlerce münafık vardı ama binlerce kişilik ordu yola çıktı ve Mekke'ye hiçbir haber ulaşmadı. İşte bu Allahu Teala'nın işiydi. Tabakat İbni Saad'da şöyle yazılıdır. Müslümanların kafilesi yatsı vakti Mekke-Medine yolunda Mekke'nin 25 kilometre uzağında Merruzu Zuhran'a indi. Sahabeler Peygamber Efendimizin emriyle 10.000 yerde ateş yaktılar. Kureyş'e haber ulaştığında Ebu Süfyan bin Harp, Hekim bin Huzam ve Bedil bin Varaka'yı bizim için Muhammed'den aman dile diyerek gönderdiler. Onlar orduyu gördüklerinde çok perişan oldular. Hazreti Abbas Ebu Süfyan'ın sesini duyunca Ebu Hanzele diye seslendi. Bu Ebu Süfyan'ın künyesiydi. Ebu Süfyan lebbeyk, hazırım dedi. Hazreti Abbas ona sığınma verdi ve onu beraberindeki iki kişiyle birlikte Hazreti Resulullah'ın huzuruna götürdü. Bunun üzerine onlar Müslüman oldular. Huzur Enver, bu konunun devamı var. İnşallah gelecek sefer anlatacağım dedi.